Uyuyan ay ile renkli yıldızlar. Gökyüzü her gece bir tabloya dönüşürdü. Uçsuz bucaksız lacivert bir fon, parlayan binlerce minik ışıkla süslenirdi. Ama o gecenin bir farkı vardı. Çünkü ay uyanamadı. Gecenin başrolü olan ay yavaşça gökyüzüne yükselmesi gerekirken gümüş bir bulutun üzerinde uyuyakalmıştı. Küçük aycık yuvarlanmış, başını buluta koymuş, derin bir uykuya dalmıştı ve gökyüzü o gece yarım kalmıştı. Yıldızlar birer birer ortaya çıkmıştı. Ama biri yoktu. Ay. Renkli yıldızlar normalde hep sakin olurdu. Ama bu sefer biraz paniklediler. Kimileri sarıydı, kimileri mavi, bazıları pembeydi. Ama hepsi aysız bir gecenin eksik olduğunu hissediyordu. Yıldızlar parlamaya başladı. İlk olarak en küçük mavi yıldız ayın düşlerine dokunmayı denedi. Minik bir ışık çizgisiyle buluta uzandı. Ama ay kıpırdamadı. Sonra sarı yıldızlar birer birer birbirine bağlandı. Gökyüzünde bir salıncak kurdular ve salıncakta dönerek müzik gibi parıldamaya başladılar. Ama ay hala uyanmadı. En sonunda gökkuşağı yıldızı ortaya çıktı. Bu yıldız çok özel bir yıldızdı. Geceyi sessizce boyayabilen bir güce sahipti. Gökkuşağı yıldızı rüzgarla birlikte ayın yanına indi ve ayın yumuşak kulaklarına melodik bir ışık fısıldadı. Işık sıcak ve huzur doluydu. Ayın göz kapakları yavaşça titreşti ve ay gülümsedi. Yavaşça gözlerini açtı. Gökyüzüne baktı, yıldızları gördü. Uyandığını anlayan yıldızlar sevindi. Hemen yollarını açtılar. Ay, bulutun üstünden yavaşça süzüldü. Gökyüzünün tam ortasına geldi ve o an gece tamamlandı. Artık gökyüzü yeniden bir bütün olmuştu. Ay gülümsüyordu. Yıldızlar huzurla yanıp sönüyordu. Ve yeryüzünde bir sürü çocuk tatlı uykulara dalıyordu.